Selda'cığım çok farklı görünüyorsun.
Sabah öyle demiyordun ama. Bizim gibi giyinmiyorsun artık falan diyordun.
Meleğim o başka, bu başka.
Ya Ferit, son günlerde senden güzel söz hiç duyamaz oldum.
Gene işimi kastediyorsun değil mi? Bak inatlaşma bu mevzuyla, ben işkoliyim, üstüme gelme kadın.
Biliyor musun Ferit? Çok yakında Angelina Jolie, Nicole Kidman gibi dünyaca tanınan bir sinema starı olduğum zaman sen benimle görüşmek için uğraşacaksın. Ama ben sana bir türlü zaman ayıramayacağım.
Deli misin Selda sen? Ne filmi, ne sineması, ne artisti?
Ben karar verdim. İhtiyacım olan sevgiyi halkımdan alacağım artık. Değişik programlara katılacağım ve onlara derdimi anlatacağım ve halkımla kucaklaşacağım.
Aman Allah'ım, bu yaştan sonra olmaz, mümkün değil.
Hı?
Çocukça hayaller kuruyorsun, beni de delirtiyorsun be kadın.
Nasıl yani? Ne gibi yaştan sonra ben hala genç ve güzel görünüyorum.
Ee.
Ayrıca bütün sihir şu parmaklarımın ucunda. İstediğim zaman istediğim yönetmeni etkiler, istediğim rolü alırım ben.
Saçmalama. Sihirli güçleri böyle saçma sapan bir şey için kullanmana izin vermem mümkün değil. Çok büyük ceza yazarım, çok.
Aman çok korktum. En fazla sihirli güçlerimi elimden alırsın değil mi? Al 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 al. Al senin olsun. Ben bir gün ünlü olduktan sonra dönüp arkama şu kadarcık bile bakmam.
Selda, bu konuda ciddi olduğunu düşünmek bile istemiyorum. Dayanamam, derhal burayı terk ederim.
Hmm, çıkış kapısı ne taraftaydı ya? Hmm, işte burada. Çık dışarı.
Allah'a ısmarladık. Gidiyorum.
Güle güle.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Kal orada.
Kalacağım burada.
Umurumda değilsin.
Git sen de.
Allah'a ısmarladık canım. Oğlum yavaş, dikkat.
Güle güle.
Affedersiniz ama siz benim üzerime çıktınız.
Ya bırak Allah aşkına. Hanımlar.
Ay çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar heyecandan bütün ezberimi unuttum ha.
Tamam, sakin ol.
Ben de.
Yavrum neredesiniz? Nerede kaldınız? Ha? Bu güzel kostümlerle Kösem Sultan gibi bahçede salına salına ne yürüyorsunuz? Vaktimiz daraldı. Bakın çocuklar, Gonca arkadaşınız daha gelmedi. Provayı onsuz yapacağız. Ve eğer ne bileyim yani oyuna yetişmezse...
E hocam yetişemezse?
Artık onunla karşılıklı sahnesi olmayan birisi onun rolünü ramplase edecek. Onun yerine oynayacak.
E, şey o zaman kostümünü nasıl halledeceğiz?
Öf.
Ee, bir şekilde hallederiz Ayşegül.
Artık artık bilemiyorum. Hadi yerine. Üç saatimiz kaldı. Acele edin hadi.
Ben provayı izleyebilir miyim?
Tabii tabii buyurun, ne demek.
Ferit nerede?
Ayrıldık.
Duman. Pıs, pıs, pıs. Bir baksana be yavrum. Bakar mısın bir? Ya tavır yapmayı bırak be Dumanım. Senle Selda hakkında konuşmam lazım. Ha beni duymuyormuş gibi benimle kafa buluyorsun öyle mi? Ama ben... Benim vaktim çok. Sen stresini atana kadar ben burada beklerim. <laughs> Ben seni sihirle gerçekten bir kediye dönüştürmüştüm öyle değil mi? Yani sen o bizim bildiğimiz Duman değil, adı bir zamanlar Duman olan artık sıradan bir kedisin. <laughs> Ee, Selda'nın bu artist olma merakı nereden kaynaklanıyor? Bana bunu söyleyeceksin Dumancığım. Ben de sana bu yüzden beş dakika veriyorum ve sana yeni bir sihir yapıp seni konuşulabilir eski Duman haline getiriyorum. Pah! Duyuyor musun beni Duman? Bibi.
Hayır.
Ama duymuyorsan nasıl hayır diyorsun be Dumanım? Bana bak, Selda beni kızdırmak için mi artist olma hayallerine kapıldı? Yoksa bunun genç kızlığından beri böyle tutkuları var mıydı? Versene bir cevap be oğlum. Sana soruyorum.
İşin düşünce iyi, işin olmayınca gaddar olmanı kabullenemem. Kusura bakma, sana cevap falan vermiyorum. Bir, iki, üç, tıp.
Ah. O zaman kız kardeşin ciddiyse bu yüzüğü ona iade ettiğimi söylersin. O kadar.
İşte bu fikre bayıldım ha.
Seninle ayrıca görüşeceğiz. Kedi galasında konuşamayasın inşallah. Pah! Duman! <laughs> Köpek mi oldun en sonunda? Havlıyor musun? Öyle kal. Bu hali çok beğendim sevgili dostum. Hav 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 hav. Hadi Allah'a ısmarladık.
Ay, bu kadar da fazla ama.
Ve de kişisel bir ceza.
Sen niye Ferit'e bizim bütün evimizde olan biteni gidip hemen Ferit'e yetiştiriyorsun?
Ay iyi, yine kabak benim başıma patladı yani.
Evet, çünkü Deli Ferit'e Duman'ın bunalımda olduğunu söylemeseydin, o da şimdi havlayan bir kediye dönüşmeyecekti. Ay.
Ay ya canım, dediklerimizden bir şey anlıyor mudur acaba? Öyle normal bir hayvan tepkisi veriyor.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani Deli Ferit bunu neye dönüştürse dönüştürsün Duman yine aynı tepkiyi verir.
E çünkü nefret ruhuna işlemiş. Bu ne ya? Aa, yedim seni Ferit. Kapatın kulaklarınızı. Ah, Ferit! Gelmiyorsun öyle mi? Ama ben seni getirmesini bilirim. Ferit!
Ne var Selda, ne istiyorsun?
Ne mi istiyorum? Şekil bir A'da görüldüğü gibi, seni yakandan tuttuğum gibi yatağa fırlatıyorum.
Dikkatini çekerim, koskoca bir S D D K başkanı böyle itip kakarsan çok büyük cezası var bunun, çok!
Ay ben senin işinden de, o S D D K kurallarından da bıktım artık. Burama geldi. Ayrıca sen yüzüğümü attın.
Tabii ya, ne zannettin? Ben nişanlım olacak bir kızın öyle aşağılık magazin dergilerinde yarı çıplak poz vermesine katlanamam, dayanamam. Nişan mışan biter.
Peki tamam, nasıl istersen öyle olsun. Ama ben kocasının sözünden çıkmayan süklüm püklüm bir kadın olacağıma özgür ama yalnız bir kadın olarak yaşamayı tercih ederim. Eğer beni taşıyamayacaksan hiç ısrar etmiyorum. <laughs> Ayrıca yarın sabah ben dünyanın en tanınan kadını olacağım ve yaptığım röportajda senden geçmişimdeki ufacık, mini minnacık, basit, sıradan, kıskanç, inanılmaz bir adam olarak isim vermeden, isim vermeden söz edeceğim. Hah. Hah.
Wow.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.